Arkadaşlar herkese merhaba. El sallayın çocuklar.
Araba sesi.
İyi, sen nasılsın Denizciğim?
Bak.
Kaan'cığım sen de merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Ali Deniz bugün kuzeninin yanına geldi, Kağan'ın yanına. Evet Kağan, bir daha el salla bakalım. Şimdi oyun zamanı gençler. Hadi bakalım. Yaşasın. Oo, onlar çoktan dağıtmışlar bile. Bütün oyuncakları dağıtmışlar. Çocuklar, siz neden orada öyle duruyorsunuz?
Ondan.
Tamam, gelin oynayın. Arkadaşlar ben çocuklara dedim ki sizi şimdi videoya çekeceğim dedim.
Bacım vardı. Bacım vardı.
Onlar da geçtiler kalenin önüne bana poz veriyorlar. Ben sizi yerim ya. Yerim ben sizi. Evet Ali Deniz bakalım neler yapacak şimdi, bize neler gösterecek. Oo, başladılar hızlı bir şekilde oyuna.
Ya ama izin vermiyor.
Ama neden izin vermiyorsun Deniz?
Çocuk ama izin.
Aa, arabaları mı diziyorsunuz yoksa?
Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört, beş.
Hayır, yarış yapmıyor.
Ne oldu?
Hayır, hayır, yarış yapmıyor.
Ama sanırım Kaan, Ali Deniz yarış yapmak istiyor.
İki, üç, dört,
Baksana. Aa, arabalar gidiyor gidiyor.
altı, yedi.
<laughs> Evet çocuklar. Allah Allah, şimdi bak. Deniz çok mutlu oldu buraya geldiği için. Çocuklar hani yarış yapıyordunuz. Ne oldu?
Böyle oynamamız lazım böyle. Böyle, böyle yarış yapmaz, yapmazsa çok yavaş yapalım bence, polisler bizi kızarlar.
Polisler kızarlar.
Evet.
Peki polisler nasıl ses çıkarır çocuklar?
Viu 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 viu.
Peki ambulans nasıl ses çıkarır?
Viu viu.
E, hepsi aynı ses mi çıkarıyor?
Evet ama hep, hepsi aynı ses çıkar.
Tamam. Şöyle bir şey yapalım mı? Hadi arkadaşlarınıza şarkı söyleyin. Ali Baba'nın çiftliği varı söylemek ister misiniz?
Hayır.
Hadi son iki. Deniz başladı bile. Bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Evet Kaan, kuzular nasıl ses çıkarır?
Ne?
Peki inekler nasıl ses çıkarır çocuklar?
Ne?
Peki köpekler? Deniz. Peki köpekler nasıl ses çıkarır?
Oh, oh.
Peki, peki kediler nasıl ses çıkarır?
Deniz coştu arkadaşlar. Peki tavuk nasıl ses çıkarır? Deniz hala Ali Baba'nın çiftliğini remix halinde söylüyor. Aa, çok ses çıkarın. <laughs> Evet, neyse ben şunlara bakayım. Siz madem şarkı söylemiyorsunuz. Ah, bu trenin adı neydi Kaan?
Thomas.
Thomas mı?
Evet.
Harika.
Bak burada yeşil araba var.
Bakayım.
Mavi.
Oo, peki başka bir Thomas var mı?
Var.
Ablacığım? Ver bakalım. Oo, bu da mı Thomas?
E bunun adı ne bilmiyorum işte.
Bu Thomas değil.
O ne anneciğim? Thomas değil de ne?
Bu
Abi.
başka bak
Ne?
Bu Thomas.
başka Thomas var.
Thomas o Thomas. Başka var mı bakayım?
Bak.
Aa, bu yeşil Thomas mı oluyor Kaan?
E, evet.
E çok tatlıymış. Başka Thomas var mı?
Var.
Hadi göster bakalım başka Thomas varsa.
Ama ben bende dört tane var.
Bakayım, ha sende dört tane var.
Evet. O kırmızı olan nerede acaba?
Bu da Thomas değil galiba, evet.
Bu siyah Thomas.
Gel anneciğim, gel bir tanem, gel.
Bakın şu. Bak. Ah.
Kaan abinin yanına otur, gel anneciğim.
Bakın.
İki Thomas.
Bakayım, bakayım. Oo evet, yeşil Thomas. Bir daha söyler misin anneciğim?
Yeşil Thomas.
Evet, arabaları dizdiler.
Bu bu Thomas.
Efendim?
Thomas. Ne tutacağım? Bunu takacağız bunu.
Onu mu takacaksın anneciğim? Bakayım nasıl takacaksın, ver bir. Bakayım. Aa, tek elle yapmak zor oluyor tabii ama olsun.
Bak. Bak ben, ben süreceğim.
Bakayım bakayım. Anneciğim Kaan sürsün, senin de burada. Bakayım bakayım, hadi sür bakayım trenini Kaan. Hadi bebeğim, aferin sana. Peki trenler nasıl ses çıkarıyor?
Çu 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 çu.
Anneciğim Kaan taksın mı bunu? Hadi verelim Kaan'a.
Ben
Kaan takabilir misin?
takabilirim.
Teşekkür ederiz Kaan.
Şöyle yapayım öyle.
Evet, kırmızı Thomas burada.
Taktım. Bak taktım.
Merhaba trenler.
Bunu
Merhaba.
Merhaba.
Bu.
Ne oldu? Ne oldu?
Burada yeşil arabaları var.
Burada mı dursun? Tamam.
Yeşil arabaları var burada.
Ben bunu mu alayım? Tamam.
Bak.
Bak.
Çiğdem ablanın yeşil arabaları var.
Merhaba, bakayım. Bakayım bir tanem. Oo, onlar da çok güzelmiş. Koysana onlar oraya. Hadi çekeyim, arkadaşlarına gösterelim.
Söyler misin?
Bak çok ağırdı.
Arkadaşlar yarış arabaları diye. Kağan söylemek ister misin arkadaşlarına?
Söyleyeyim.
Tamam söyle bebek. Anneciğim kavga yok. Aa, aa, aa. Gel.
Elimle göstermem lazım.
Tamam. Buraya koy, burada göster. Ağlamak yok.
Ama de, Deniz almak istiyorum.
Aa! Deniz hepsini aldı değil mi Kağan? Allah Allah. Ama neyse Kağan, sen kocaman çocuk oldun değil mi?
Ama ben
Sen artık olgun oldun.
ama oyuncak oynamam lazım. Kaslı olmam lazım. Kaslı.
Ah, ne yapman lazım?
Kaslı olmam lazım.
Kaslı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bar, bardak. Bir şey söyleyeceğim.
Duydunuz. Kağan diyor ki oyuncak oynamam lazım, kaslı olmam lazım. Değil.
Daha sonra bardaklı su içeceğim, kaslı olacağım. Böyle kaslarım var.
Aferin. Süt de içmen lazım değil mi Kağan? Bakayım kaslarına. Oo, çok mu süt içiyorsun sen?
Evet.
Aferin.
Ben kaldırabiliyorum.
Burada da Deniz arabaları aşağı atmanın derdinde. Aa, hepsini attı. Yeşil Thomas da yerde.
Bak, kaldırabiliyorum.
Aa, bakayım. Aferin sana ya.
Bu da düştü durmaz.
Ne oldu? Thomas düştü mü anneciğim?
Bak bunu da kaldırabiliyorum.
Bu da
Evet, çok güçlüsün sen.
bu da düştü.
Ha bakayım hangisi düştü anneciğim, gösterir misin?
Bu da düştü.
Bak çekmek araba.
Gö ah düşmüş.
Bakın çekmek araba.
Hadi sen de koy onu buraya, düşürelim.
Bak bana da kaldırı.
Hadi düşürelim.
Bu çok ağır, kaldıramıyorum.
Anneciğim kırmızı Thomas da düşüyor. Yapma. Aa!
Bak bunu kaldırabiliyorum.
Hani bakayım.
Bak bu canavar var ya, T-Rex.
Evet.
Böyle canavarları atabiliyorum.
Ama oyuncaklarımızı öyle atmayalım bence. Çekiyorum anneciğim, tamam.